Seni e, biz önce daha çok e, sanki sosyal medyada tanıdık yani.
Hı hı.
Sosyal medyada parladın ama geriye dönüp baktığımızda e, senin tiyatro eğitimin var e, ve iyi yapımlarda yer almışsın, sürekli tiyatro yapmışsın, dizilerdesin, e, sinema zaten arkasından geldi ve alt alta yazdığımızda e, ciddi böyle listelerle karşılaşıyoruz aslında. doksan sekizden beri yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Hı hı, hı hı. Evet.
E, dolayısıyla ben böyle şey diye düşündüm. Ya Enis'e bence haksızlık edilmiş. Ya biz bunları niye bu kadar bilmiyoruz derken bu e, bence senin hakkını e, verdiğimiz, ya hakkının verildiği bir müzikal. Yani senin tüm o oyunculuk yeteneklerin, şimdiye kadar biriktirdiğin her şeyi de, üstelik başrolde sen, hikaye sen.
Hı hı.
Ben birazcık öyle gördüm açıkçası.
Evet, aslında, e, farkında olmadan çok büyük bir şey inşa etmişim kendimle ilgili. Yani yirmi yıldır tiyatro yapıyor olmak işte bugün beni bu sahneye çıkarıyor aslında. Şu anda o güce sahip hissediyorum kendimi. E, o deneyime sahibim. Yani o kadar güçleniyorsun ki sahneye çıka çıka. Yani o seyirciyi tanımak, bilmek, duymak, hissetmek çok acayip bir duygu. Deminki sorunla da ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim, hatırladım. Aslında evet, benimle ilgili çok şey biliyor insanlar ama burada bilmedikleri bir tarafımı anlatacağım. Aslında bu hikayeler sakladığım hikayelerdi, e, gizlediğim hikayelerdi. Ama tabii ki en dramatik hikayemi bile çok büyük bir şovla, tam bir Enis Arıkan gibi hüz-, hüzne anında <laughs> e, sert bir geçişte mutluluğa, e, dönüştürdüğümüz bir hale gelecek yani. Tam benim ruhuma uygun bir şekilde. O yüzden seyirciyi asla üzmeden çok eğlendireceğimiz bir yere getiriyoruz.